Kayıp Fırtına Dağı. Bir zamanlar, kimsenin haritalarında işaretlenmemiş olan gizemli bir dağ varmış. Fırtına Dağı. Bu dağın zirvesine çıkan herkes bir daha geri dönemezmiş. Rüzgarları o kadar güçlü, vadileri o kadar derinmiş ki dağcılar kaybolur. Fırtınalar onları esir alırmış. Bir gün, iki dağcı, Melis ve Okan, Fırtına Dağı'nın sırrını çözmeye yemin etmiş. Onlar, dünyanın en yetenekli dağcıları olarak bilinir. Ama aynı zamanda doğayla ve mistik güçlerle de iç içe yaşarlarmış. Bir akşamüstü, fırtınalı havaya aldırmadan yola çıkmışlar. Fırtına Dağı'na yaklaştıklarında, aniden önlerinde garip bir ışık belirmiş. Bu ışık, sanki onları çekiyormuş gibi yavaş yavaş yukarı doğru yol göstermiş. Melis ve Okan, ışığı takip ederken bir anda gözlerinin önünde bir kasırga çıkmış. Ancak bu kasırga gerçek bir fırtına değilmiş. Aslında dağın içinde saklanan büyülü bir geçitmiş. Geçitten geçtiklerinde kendilerini başka bir dünyada bulmuşlar. Burada dağ, normalden çok daha farklıymış. Fırtına Dağı'nın içinde devasa gökyüzü adacıkları ve havada süzülen taş köprüler varmış. Fırtınalar burada canlı varlıklar gibi hareket ediyor. Adeta birer muhafız gibi bu gizemli dünyayı koruyormuş. Melis ve Okan, bu dünyada ilerledikçe her adımlarında yeni bir büyüyle karşılaşmışlar. Yollarda parıldayan yıldız çiçekleri, onların yolunu aydınlatmış. Ancak tam zirveye ulaşacakları sırada, önlerine devasa bir rüzgar devi çıkmış. Bu dev, dağın ruhuymuş ve dağın sırrını ancak gerçek cesaret ve iyilik taşıyan kalplerin çözebileceğini söylemiş. Okan, devle yüzleşmiş ve onunla bir anlaşma yapmayı önermiş. Dev, onları sınamak için iki fırtına yaratmış. Bir fırtına Melis'i bir yana, Okan'ı ise diğer yana savurmuş. İkili, bir araya gelebilmek için akıl, cesaret ve dostluklarına güvenmişler. Zamanla fırtınanın sırrını anlamışlar. Fırtına, aslında onların korkularından besleniyormuş. Melis ve Okan korkularını aşıp birbirlerine ulaştıklarında, fırtına duruvermiş. Dev onları ödüllendirerek dağın sırrını açıklamış. Fırtına Dağı, sadece cesur ve saf kalplerin geçebileceği bir koridormuş. Bu koridor, başka dünyalara açılan kapıları saklarmış ve ancak doğanın dengesine saygı duyanlar bu dünyalara erişebilirmiş. Melis ve Okan, dağın sırlarını öğrendikten sonra, bir sonraki maceralarında geri dönmek üzere Fırtına Dağı'ndan ayrılmışlar. Ancak bu sefer, yanlarında dağın eski devlerinden aldıkları büyülü bir tılsım varmış. Bu tılsım, onları her zaman koruyacak ve yeni kapılar açacakmış. Onların hikayesi, sadece dağcılar arasında değil, büyücüler ve rüzgar ruhları arasında da anlatılmaya başlanmış. Artık, kimse Fırtına Dağı'na sıradan bir yer gözüyle bakmıyormuş.